Merhaba arkadaşlar. Anlaşılan o ki bugün akşam gece saatlerinde, yarın akşam gece saatlerinde biz SPK bültenini yenileye yenileye yine bir olacağız. Halka arz hisselerinde tavan serisi devam ederken özellikle takip ettiğimiz iki halka arzda Limak ve Patek'te ne yazık ki eksi rakamları görürken Limak Noğalı Çimento'nun bugün tabana gittiğini izlerken 3 halka arzımızda tavan serisi devam ediyor. Artemis, Oba Makarna, Alves Kablo'da tavan serisi devam ediyor. Tavanda yine Alves'te 43 milyon lot alış emri var. Oba Makarna'da 35 milyon, Artemis'te 23 milyon lot alış emri var arkadaşlar. Ama şöyle bir baktığımızda BIST 100 endeksinin genelinde kırmızı rakamlar bizi karşılıyor. BIST 100 endeksi 8746'ya kadar gevşemiş durumda. 50 günlük ortalamaya yaklaşıyor. Dolar bazında baktığımızda 275 dolarlar civarında. Hani zaten 280-285 dolarlar hani düzeltme yapacağı bölgeler diye konuşuluyordu. 275 dolarlara kadar sarkmış durumda. Takip ettiğimiz hisseler içinde sadece Ford gelen bilançonun güzelliğinden dolayı artı kapatmış durumda. Artı 5'lerde. Ne yazık ki diğer takip ettiğimiz hisselerde eksi rakamları görmekteyiz. Şöyle bir baktığımızda Begyo, geçmişten kalan halka arzlar içinde Begyo'da artı 2'leri görüyoruz. Arkadaşlar bugünlerde BIST 30 hisseleri, buna Ford dahil, buna Sahol dahil, buna TAV Havalimanları, belki İstemir dahil. BIST 30 hisseleri içinde düşüş ufak çaplı olacaktır. Bugünlerde yan tahtalar dediğimiz şu küçük sermayeli ya da yeni halka arz olmuş hisselerde düşüş derin olacaktır. Biz hep ne diyoruz? Siz sürpriz mi oynayacaksınız? Kumar mı oynayacaksınız? İleriye dönük yatırım yapacaksınız? Kafanızı gece yastığa rahat mı koyacaksınız? Küçük tahtalar, küçük sermayeli şirketler derin düşüşler yaşarlar. Çünkü onlar geçmişte derin yükselmişlerdi. Tavan tavan gitmişlerdi. BIST 30 hisselerini hatırlayın. Öyle tavan tavan giden pek bir hisse görmemiştik. Şimdi de düşüş düzeltme evresinde o BIST 30 hisseleri ufak düşer arkadaşlar. Yavaş düşer. Ama yan tahtalar dediğimiz o küçük tahtalar, küçük sermayeli şirketler biraz derin düşüş yaparlar. Ama bugünlerde bunu beklemiyor muyduk? Bekliyorduk. Seçimden sonra yükseliş olur diyor muyduk? Hedeflerimiz var mıydı? 12.000, 13.000, 14.000 vardı. Bunlar gerçi seçimden sonraya kalmaz arkadaşlar. Seçimden önce ufak ufak yükselmeye başlar zaten.
Hani seçimden sonra zaten herkes alacağı için, herkes yükseleceği için seçimden sonraya bırakmazlar. Neyse ki şöyle takip ettiğimiz hisseler içinde halka arz hisseleri halen güzel performans göstermeye devam ediyor. 3 halka arzımızda tavan serisi devam ediyor. Limak Donald Çimento beklediğimiz gibi hani taban beklemiyorduk ama tabana gitti ne yazık ki. Bor şeker eksilerde. Patek bugün gün içinde aslında toparlar gibi oldu ama ne yazık ki eksi kapattı o da. Eksi 0.53'te kapatmış arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. Alves'te kapanışta 43 milyon lot alış emri var tavanda. Oba Makarna'da 35 milyon lot alış emri var tavanda ve Artemis'te 23 milyon lot alış emri var tavanda arkadaşlar. Biz bugün akşam yine SPK'yı takip etmeye devam edeceğiz. Yarın da Mogan Enerji işleme başlıyor. Onun da tavan serisini yine sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Biz buradayız.